Nurişim öte geç yavrum.
Geçti.
Yavrularım dişçiden çıktım ben. <laughs> Dişime göre meyve almam lazım. Buranın da sahibi yok herhalde ha. Vallahi yalan yapmıyorum. Morfinle ağzım burnumu hissetmiyorum. Ey gide, önceden ne şeftali yerdim. Çağlalar da güzelmiş ama yiyemem ki.
Yiyemeyiz onları, dişler yapılınca.
Tut ne güzel böyle yesene Nuri.
Ver bir tane. Dişsiz dişsiz.
Kara dut. Tut da ye Nuri.
Yuttum vallahi bir dakikada.
Yut yut. Açık tut ben kaç saattir dişçi değil. <laughs> Nerede?
Ben hiç yiyemiyorum. Benim boğazıma kadar uyuştu. Semoş şunları alıyorum ben. Çelik alalım.
Aha.
Onu da alalım. Al, 3 paket alayım mı?
Kaç?
3
Yok.
tane. Yarın gene alırız.
Al 3 tane al, yenir yenir, al 3 tane. Beni bağırtma bak ha.
Bir şey kiraz ver.
Kiraz alma Nuri.
Alayım sana.
Uğur abla al sen al.
Çok pahalı.
Ha.
Kaça? He? Ha tamam, şeftali alalım, kayası alalım.
Var ya evde kayısı.
Var mı? Ha. Tamam onu da alsın.
Aziz Allah. Dişlerim çekil, önümden çekil. <laughs>
Bir pakette arkadaşının kiraz istemedi.
Aa, öyle bir şey yok.
Yiyemem.
Oğlum çok pahalı lan.
Ama ne kiraz biliyor musun?
Kiraz, bildiğiniz kiraz.
Al şu Napolyon'u vereyim sana be. Bak.
Yavrum diş yok diş.
Tamam bu dişlere normal kız bu.
Al bakalım al. Al kız.
Bu dişlere normal işte, dişsiz olanlar bunu yiyor zaten.
Al.
Oğlum morfinli ağzımı hissetmiyorum lan.
Tamam bir uyuşsunlar, düzeltir.
Burnum bakmış vallahi hiç hissetmiyorum.
Vallahi hiç hissetmiyorum ben ha. <laughs> Çiğnemeden yuttum vallahi. <laughs>
Vallahi dudaklar çalışmıyor ya.
Faizi benim
Ama vallahi dişleri sağlamsa kıymetini bilin, kurçalan yemin ederim.
Eyvah, benim dişlerim de yok ha.
Kız evi temizlemeyin, dişlerinizi temizlen. Vallahi ne zor biliyorsunuz mu?
Çok vallahi hiç yutamıyorum bak. Ay çok kötü oldu.
Gideceğim bir hava alacağım.
Burnumuzun aktığını bile hissetmiyoruz vallahi.
Aha.
Çağla yesene sen bak.
Kayısı yemen lazım. Dişlerin morfinliyse kayısı da yemen lazım. Kayısı
Yok yok evde varmış benim.
Kayısı var mı sizde?
Varmış.
Nerede aldın?
Misafirim gelecek ya.
Ama ne kayısı yedin mi o kayısıdan hiç? Bununkini de alayım mı?
Ha?
Onu da al he.
Yok be, Çağla yenmiyor. Ana sızlıyor dişlerim.
Selam
Morfin gidiyor yavaş yavaş. Millet bana bakıyor.
Yine sen
Geçecek.
Gece hep video vallahi sen.
Onu da.
Sen niye işe geldin?
He?
Sen niye işe geldin?
Onu da paketle.
İşe gelmiyor mi?
Ben çalışmayayım mı?
O da işi.
Ben işe gelmiyorum.
Çalış tabii, ben de işi gücü hep
Ha.
Onu da
video diyorum.
Al.
paketle.
Bunu ne yapayım, paket mi?
Aldın mı
Paketle. Aldı aldı.
Bıraktın mı?
Ne o kız ağzın burnun.
Vallahi var var, olmaz mı?
Islak mendilin yok mu?
Merhaba. <laughs> Dişlerim şekil, önümden çekil.
Mendilin düştü.
Ha, teşekkür ederim. Sağ ol.
Raşit ne yapıyor Raşit?
Raşit iyi, Reşit kendin söyle kendin eşit. Bak ne hallerdeyim. Karın dişçide, sen neredesin?
Eyvah! Eyvah! Eyvah!
Reşit beni eşit.
Raşit'in haberi bile yok.
Bu eziliyor, bunu ayrı al.
Çekiyor mu?
<laughs> Cemil abi iyi görebiliyor musun bizi?
Biz daha 2,5-3 hafta buradayız.
Buradayız.
Eyvah! Cemil abi göremiyor musun?
He.
Ha bak işte akıllı adam, gördün mü?
Eyvah!
Ya.
Sen de konuş Bülent.
Ben o yabancı değil, o bizden onlar.
Tamam bak konuşmuyorsun işte, bak konuş işte.
Hasan'dan niye ayrıldın la?
Buraya geldim kız. Bura benim eski yerim diye.
Ha. Öyle mi? Burası senin mi?
Bu abimin ama ben burada yıllardan beri buradayım.
Ha.
Güzel. Ezanı da dinledik bu arada.
Evet.
Aynen.
Dinleme.
Bunu nereye atayım la?
Ver bana ver.
Dur ağzımı sildim, elleme la.
O zaman yana koy. Yanında çok var.
Ha.
Aa şuranın içine at, onun içine at.
Ay. Alan bir diş çektirdim bir.
Aa.
Belimden sorun yok ya.
Evet.
Ay yavrum. Eve gidince Nuriş.
Beli de ağrıyor. Dişi çektim. Dişini mi çektirdin, belini mi?
Eve gidince serelim yatakları da yatalım aşağı.
Eyvah.
Hasta yırtarak. <laughs>
Biz daha pazara gidecek.
Ay,
Pazara gideceğiz burada la.
Pazarda gezeceğiz.
bu dişlerle mi yavrum?
Çay.
Aynen.
Şimdi nereye gidelim?
Çay içecek mi kız? Çay vereyim sana.
Hadi ver de çek la.
Ver.
Hadi çay için.
Nerede?
Size çay vereyim de için.
Güzel mi çayın?
Oturun yana oturun oraya. Oraya getiriyorum ben size.
He, hadi.
Ha. Şirek soğanın var mı la?
Renk soğanı olması lazım.
Ha, ha olması lazım burası.
Burası Kadıköy.
Ne Kadıköy?
Şeker istiyor mu kız?
Yok. Karton bardakta mı veriyorsun la?
Cam yok, iki tane cam var, onlar içiyor.
Aman. Ay.
Şeker istiyor mu?
Yok yok.
Öbür abla?
Öbür abla istiyor evet. Ay ne güzel meyveler. Ey gidi hey, ne alma yerdim eskiden. Ey gidi dişlerim varken. Yavrularım. Ah şu patatesleri var ya çiğ çiğ yerdim kütür kütür.
Yavru kurtlarım de.
<laughs> Ay.
O abla iki şeker atar mı içine?
Ha atıyor. Aa bu ne la? Kırmızı patates mi?
Evet.
Ay. Bezelyeler benim gibi solmuş. Hı. İşte her işin riski var. Satılmayınca böyle zarar. Barbunya. Ay, hakikaten ağızlarım morfinli ha, numara yapmıyorum yeminle.
Acı da var.
Semoş biber alak mı?
Biber var ya aşkım.
Var mı?
Tabii. Muslim almıştı. Aa bunlar ne çocuklar kıvırcık kıvırcık.
O Ali Beyköy kıvırcığı.
Allah Allah.
İki şeker.
Sadece Ali Bey köyde mi oluyor?
Evet, başka yerde yok.
Aa.
Ben sıcak içmeyeceğim, soğuk içeceğim biraz.
Oraya koy, oraya koy. Ha.
Bekleyeceğiz
Aynen.
Biraz bekle, sen şöyle çek, buraları çek biraz.
şimdi.
Belçika patatesi de var burada.
Çek çek.
Çekiyorum, çekiyorum.
Çek.
Bak.
Çekiyorum gülüm, çekiyorum. Ha, kolay gelsin abi.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ne yapalım baksana dişlere. <laughs>
Dişlere? <laughs> Ne var da dişlerinde?
Diş tedavisi oluyoruz.
He?
Diş tedavisi oluyoruz.
Nerede oluyorsun?
Morfin lazım. Nefise Hanım'da.
Şurada.
Ha, aynı.
Ben de karşıda oldum.
Ha.
He?
Hastanede.
He, karşıda şurada ama benimkiler implant.
Anladım. Ha.
Taktırdım. 8 tane taktırdım.
Memnun musun?
Tabii canım.
Hmm.
3 seneyi geçti.
Oh ne güzel.
Geçti.
Güle güle kullan.
Rahatım yani. Her şeyi yiyorum yani.
İyi.
Fındık, fıstık yani elma, ceviz, sağ sol.
Çok güzel. Aa süper.
Her şeyi yiyorum. Çok rahatım.
Ne güzel, ne güzel.
Allah'a çok. Ama geç kalmışsın.
Ben mi?
Hayır, ben o zaman.
Ha.
Daha önce taktıracaktım.
Evet, diş etlerinden dolayı değil mi?
Tabii canım ya, ne demek yani?
Ya. Nasip ya abi her şey.
Tabii her şey nasip, kısmet.
Aynen öyle.
Ama şimdi benim mesela taktırdığım şeyleri şu anda taktıramazsın o paraya.
Ha tabii. Tabii kaça katladı aynen.
Dolar üzeri. Tabii canım ya.
En azından oradan yırtmışsın.
Taktırıyor.
Hani zam gelmeden.
Ben yine dolar üzeri taktırdım da 17 milyar liraya mı ne taktırdıydım 8 tanesi implant.
Ha? Ha, evet.
Şimdi daha yüksek.
Tabii tabii. Çok çok.
Daha yüksek. Sağlık olsun ya.
Çok aynen.
Heh. Demon.
Canım.
Al sen kokları.
Tamam.
Dua aldık hadi.
<laughs> Hadi bakalım. Heh.
Duamızı da aldık.
Abla sattı değil mi?
He, aldım hepsini.
Aynen.
Bir tane al diyor.
Evet. Ay.
Hepsini aldım.
Kızlar cumanız mübarek olsun be.
Hı.
Cumanız mübarek olsun be kız.
Bana mı diyorsun lan?
Evet.
Lan nereye baktığını vallahi anlamadım ha.
Bugün cumanız mübarek olsun de.
Bugün
Ha sen de bak.
Bugün cuma değil ki,
cuma değildi, bugün cuma değildi.
Bugün cuma değil yavrum la.
yarın cuma.
Tamam, yarın cumaya var.
Morfini ben mi yedim sen mi yedin? Ama evet doğru, cuma paylaşırız bunu.
Baba, bugün cuma değildi, sen de kafayı mı yedin diye.
Ha. Dedim ya morfini sen mi yedin dedim. Ben yedim dedim.
Doğru söylüyorsun.
<laughs> Ama cuma paylaşabilirim bunu.
Ya ters kalkmış sabah.
Ha, aynen aynen. Aynen. Hı. Ay kuzum benim. Beni aradı Musti. Bu da domates getirdi. Al al kokla diye bana.
Ama bir koklar mısın şunu? Bir domatesi bir kokla hanımefendi be.
Oğlum koku almıyorum lan. Musti de diyor ki anne diyor adamın verdiği domatesi alsana diyor. Niye masaya koydun diyor. Lan dedim sen beni görüyor musun dedim. Yo dedi ben seni nereden göreceğim ki dedi.
<laughs> Ay.
Ondan sonra bak Musti ben nasılım? <laughs>
Annem gibi olmuşsun aynen. <laughs> Ay hiç hissetmiyorum.
Aynen öyle. Gel çay iç aşkım.
Ağzım burnum benim buradan şuradan şurası uyuşuk.
Ay. Ana bu ne lan? Kaç kilo getirdin lan? Bana bak sertse hiç verme ha.
Vallahi domatesi kralını verdi. Çok sana yüce kabul.
Vallahi seni var ya rüyana girerim bak gece. Koku almıyorum ki vallahi.
Sen bu domatesi eve getir, dolaba da koyma.
Oğlum bu sert bak seni vallahi gebertirim ya.
Ya sen domatesi ye, ondan sonra konuş benimle. Bir hafta boyunca buradayım diyorsun sen.
Ay ne kadar.
Fotoğrafını çektir ha.
Çok güzel.
Allah'ım yarabbim.
Neler yaratıyor Allah. Ne kadar tuttu?
Ay çok.
Zim. Aç ağzını.
Yok abla, şimdi yemeyeceğim.
Aç bir tane.
Şimdi yemeyeceğim, yok.
Çok güzel aşkım.
Hı.
Çay içeyim. Esnaflar bize sağ olsun çay ikram etti.
Küçük esnaftır, küçük esnaf.
Canımsınız siz benim canımsınız. <laughs> Bana yazıyorlar.
Biraz
Sirke, beleş sirke baldan tatlıymış diye. Ha tatlı o. <laughs> Kıskananlar da vallahi haklı o.
Çatlasın. Haklı. <laughs>
<laughs>
Çatlasınlar boş ver.
Olmuyor.
Nenemin ağzı gibi olmuş aynı.
<laughs>
Ah, öpüyorum sizi.
<laughs>
<laughs>
Ama çok tatlı oldu.
Vallahi bana destek verin, bak gece rüyanıza girerim. <laughs>
Ay.
Ya, narkozun etkisiyle ne yaptığımı bilemiyorum diyecekmişim. <laughs> Aman. Ay.
Ay.
Hmm. Anam bak bu tarafım yok, burnumu kesmişler sanki. Ama senin
Benim de o tarafı yok. Bu tarafı.
dişçi öldü gülmekten. <laughs> Burada.
<laughs>
Allah'ım.
Ay ne güldük ne güldük.
Ah. Öyle her şey bizim için. <laughs> Yemek yiyecek mi? Ne yiyelim?
Çorba.
Çorba.
<laughs> İşkembe de yiyemek.
Diş. Ha yiyemek. Kokoreç yürük.
<laughs> Yok.
Kız ben yerim. Baksana pirina gibi dişlerim. <laughs> Sivri kazık gibi diken.
Hiç ne tad alabiliyorsun yok. Şey ben dün yedim ya.
<laughs> Ay. Ana bak.
Yarım paket dudu yedin orada.
Yarın da yine işlem yapılacak.
Doymadın mı? <laughs> Doymuşsundur.
Yok ben nereye gitti ben anlamadım o.
<laughs> Çiğnemeden yuttun ya.
Vallahi sadece ağızdan attım, başka bir şey hissetmedim ben. <laughs>
Ay. Ay alemsin vallahi ya. Ay, ne güldük akşamdan beri.
Ha, içemiyorum. <laughs>
<laughs>
Ay. Ağrı kesici içiyorum valla. Doktor dedi ki Nurişimin hiç ağrımadı dün akşam maşallah.
Hiç.
Ama herkes bir olmaz dedi, senin ağrıların olacak dedi. Çünkü çok kesmeşim yaptığı için.
Ben de iğne kes, ağrı kesici içtim ya.
Bir de kan çok aktı. Demek ki etlere çok zarar gördü. O yüzden ağrı kesici içiyor. Sağ ol oğlum.
Al.
Burası çek de su vereceğim hadi.
Ana hakikat diş ne kadar önemliymiş kız. Vallahi. Ey kurban olduğum yer.
Dişlerinize iyi bakın her gün. Günde 3 defa fırçalayın.
Aynen öyle vallahi.
Biz fırçaladık ama gene de çürüdü. Hissetmiyor musun nereye gidiyor?
Yok bizde diş bakım kültürü yok. Ben akar akar o.
Aktı aktı ağzından aktı su.
<laughs> Yarısı içeri yarısı dışarı. <laughs> Hmm. Peçete almışsın ya. Ay.
Hadi kadın duasını da aldık.
Ay.
Kadıncağızın. Dua etti bize.
Ana dondum. Gerçekten hissetmiyorum. Akıyor gidiyor. Dudaklarımı burnumu hissetmiyor. Ben sizi öpüyorum. İnşallah gülümsetmişizdir sizi.
Öpüyoruz.
Bana destek verin kız. <laughs>
Allah'a emanet olun. Semoş'uma bol bol destek verin. Güzel güzel videolar gelecek.
Öpüyorum sizi, öpüyorum. <laughs>
<laughs>
Musti besime çekiyordu.
Öpücük versene bir kere.
Muah. Muah. Euro. <laughs> Euro.
Ay. <laughs>
Dişlerimi öyle ben Türk parasıyla yaptırmıyorum.
Oy oy.
Euro ile yaptırıyorum.
<laughs>
Euro. Euro ile yaptırıyorum. Evet.
Aynen.
Yok kız, şaka şaka. Vallahi ben kendim yaptırıyorum dişlerimi.
Geldi. Kartı tekrar bana geri verdi.
Ama millete ne diş paraları yedirdim. Ne gidi hey.
Yani.
Dedim Semoş salak dedim. Uyan uyan dedim. Kalk dedim. Uykudan dedim. Biraz da kendine bak dedim. <laughs> Evro.
<laughs>
Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Öpüyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Semoş'uma bol bol destek olun.